Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Korkma. Sana bu şevaklar düşsen. Al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne en son ocak. O benim milletimi yurdumun zorlayacak. O benim de o benim. Milletimi eleceğiz. Çatma kurban olayım cesin ey nazlılar. Kahramanlık mı Ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklâl. Ben ezelden biridir Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş se gibi bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığma, taşarım. Garbına sarmış sarmış çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet de değil, tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma, sakın. İster et gövdeni dursun bu hayasız yakın Doğacaktır sana vadettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme Tanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit olsun Incitme. Yazık tırasanı Verme Dünyaları alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda Şu heda pışkıracak toprağa sıksan müheda Canı, cananı Bütün varımı alsın da daha, Etmesin tek vatanımdan beni Dünyada cüda Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne Namahrem eli Şu ezanlar Ki şehadetleri Dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde Benim inlemeli o zaman meclide bin secde eder var sataşım. Her celihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali Korkma dede korkma